Direktöre. Direktöre sana göre bir şey yok orada. Niye? Niye öyle diyor ki?
Ne iş görüyorsun?
Sana ne?
Ne iş görüyorsun sen?
Sana ne iş görüyorsun? Sana ne?
Ne iş görüyorsun sen bana diyelim?
Ne iş görüyorsun görüyorum sana ne?
Ne iş görüyorsun sen diyelim?
Köpek burada köpek. Sana ne ki?
Ne iş görüyorsun sana? Sana?
Lan direktör oğlum git başımdan.
Ne iş görüyorsun? İti bak, iti salma iti.
Salma git, ne salma.
Nasıl git lan?
Hadi.
Ne iş görüyorsun sen bana diyelim?
Ya ne iş görüyorum sana ne ya?
Ne iş görüyorsun sen bana diyelim?
Ya sen benim ağam değilsin, paşam değilsin.
Ağını da başladım, paşanı da başladım. Ne iş görüyorsun bana diyelim?
Sen ben nesin ki? Sen ben neyim ki?
Ne iş görüyorsun sen? He?
Sen ben neyimsin?
Burada hani beni gidip de karakola şikayet ediyor ya polise.
Kimi?
Beni. Hani mahkeme veriyor diyor beni.
Kim benim mi? Kim bak seni bana bak gelmem sen şey gitti onun için Ben bir şey gördüm.
He? Sen şu itine ne iş görüyorsun abi diyelim?
Hep bir iş gördüm yaparım.
Ne iş görüyorsun sen bu itine?
Ben bir iş gördüm bitine.
Sen şu itine ne iş görüyorsun abi diyelim?
Ben iş gördüğümde bitine.
Ne mi ya?
Yok.
Ne iş görüyorsun abi diyelim?